Şimdi gelelim yanlışları düzeltmeye. Doğru bilinen yanlışlar vardır değil mi? İfadesi de nedir? Galatı meşhurlar. Evet, Galatı meşhur denebilir mi? Yoksa çok ciddi Azerbaycanlı kardeşlerimizin kalbini yaralayan, onları üzen o ifadeler acaba düzeltilebilir mi? Çünkü Türkiye'de herkes yanlış ifadeler kullanıyor. Haydi düzeltelim, artık öğrenelim şunu manşetiyle. Önce yanlışla başlayayım. Azerbaycan. Lütfen, Azerbaycan diye bir yer yok. Onu söyleyeyim. Kırmızı E yok. Ne var? A. Doğrusu olan Azerbaycan. Bazı gazeteci arkadaşlarım ekrana çıktıklarında spiker arkadaşlar da söylüyor. Azerbaycan diye bir yer yok. Devam. Azeri. Azeri. Hayır. Azeri diye bir şey yok. Farsi bir kavim, bir ırk bile değil, İran'da yaşayan. Orası Türk bile değil onlar. Özellikle söyleyebilirim. Ne diyeceğiz? Azeri Türkü diye bir ifade yok. Azeri'de. Ne var? Azerbaycan Türkü diye bir ifade var. Peki dil. Azerice. Bunu çok duyuyoruz değil mi? Azerice diye bir dil de yok. Bunu da lügatımızdan çıkartıp atalım. Azerbaycan Türkçesini de rahatlıkla kullanabiliriz. Azeri Türkçesi değil, Azerbaycan Türkçesi. Peki nereden yapıştı dilimize bu? bin dokuz yüz otuz yediye dönmek lazım. Stalin'in o zulüm yıllarına. Evet, Kafkasya'yı, Orta Asya'yı parçalamak için, insanları kimlik bilincinden, Türklük bilincinden uzaklaştırmak için bu cümleleri, bu ifadeleri uydurdu. Özbek, Kırgız, Tatar, Kazak, Azeri, Stalin'in işleriydi bunlar. Bu oyuna düşmeyin. Türk Cumhuriyetleridir. Orta Asya, Kazakistan, Türkmenistan Kıpçak soyudur. İşte Azerbaycanlılar da benim kardeşlerim de Türktür. Lütfen dilimizi düzeltelim. Azerbaycan'a gittiğimde çok sayıda arkadaşımla konuştum orada. Hepsi bundan şikayetçi. Azerbaycan'a gittiğinizde dilini anlamanız bir saat sürer. Orta Asya'ya gittiğinizde anlaşıp konuşmak beş gün sürer. Aradaki fark budur. Bu da beylik ifadesidir.